Müslüman toprağı olan Kudüs'ü başkent olarak ilan eden İsrail, Kudüs'te mahallelere boşaltmakta, gazi yapmayı sürdürmekte, Batı Şeria'da Müslümanların arazilerine üzerinde yeni yerleşim yerlerine devam etmekte, Mescid-i yönelik tecavüzler gün atmaktadır. gün artmaktadır. Terör devleti İsrail bir taraftan insanlıktan ve hukuk değerlerini hiçe sayarak işgal ve yıkımlarına devam ederken normalleşme çalışmalarıyla fiillerini de meşrulaştırmaya çalışmaktadır. Eski Amerikan Başkanı Trump döneminde İsrail'in başkenti Kudüs olarak ilan edilmesi, Yüzyılık Anlaşması ve İbrahim Anlaşması gibi özelde Filistin, genelde İslam dünyası aleyhine olan normalleşme çalışmaları başlatılmıştır. Daha önce haykırdığımız gibi yine burada haykırmaya bir vazife biliyoruz. İsrail'in başkenti ne Kudüs ne Tel Aviv'dir. İsrail'in başkenti cehennemin dibidir. Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkeler bu adımları attıkları Atmalara atmaları elinde binlerce Müslümanın kalı bulunan Netanyahu ile yapılan görüşmeler bizleri bu vebale ortak etmektedir. Büyük İsrail hayalinden vazgeçmeyen, çocuk, genç, yaşlı, kadın demeden her fırsatta vahşeti sergileyen, uluslararası sularda on vatandaşımızı şehit eden, İsrail'le normalleşmek, bütün suçlara o fiilen ortak olmak demektir. Olsun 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 ya Rabbi Alemin! bizleri tevhid sancağı altında senin dinin davan için bir ve beraber eyle Ay. Ya Rabbel Alemin bizleri Kur'an ve sünnette senin ipinde bir ve beraber eyle Ay. ayırma Ya Rab tefrikaya düşürme Ya Rabbel Alemin Ay. Ya Rabbel Alemin bizleri yoluna ilet